Merhabalar efendim, 2K1G tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Legend of Zelda Tears of the Kingdom'ın 7. bölümündeyiz. Geçen bölüm eğer hatırlarsanız tam böyle bu Shrine'ın önünde bırakmıştık. Ve şeye gidiyorduk, kaleye gidiyorduk. Zelda'yı arayan bir arama kurtarma ekibinin yanına gidecektik. Ve şurada bir abla var. Bu kim? Chasm denen bir şey varmış. Çok yakınız ona. Çok tehlikeli diyor. Chasm hatırlarsanız geçen bölümde de Robbie de herhalde adamın adı bahsetmişti. Bu Shrine de işte tehlikeli olabilir falan diyor. Biz oraya girdik zaten. Chasm nedir bir soralım. Chasm aslında chasm'lar yani çoğul diyor. Şeyde yerdeki işte böyle korkunç şeyler, açıklıklar Upheaval'dan Upheaval olduğundan beri ki bu Upheaval'ın da işte şey kule kule diyorum kale yükseldi ya göğe. O olduğunu düşünüyorum. Upheaval'dan beri hep ya her taraftalar. Bu tarafta Hyrule Kalesi'nin altındalar ve Lookout Landing'in yani geçen bölüm gidip şeyle konuştuğumuz adını hatırlamadığım ablayla konuştuğumuz yerin güneyindelermiş. Peki. Şuraya bir gidelim. Aa, burası şeye benziyor. Breath of the Wild'da bir yer vardı. Kalenin önünde. Oraya benziyor. Hatta direkt aynısı galiba. Ki mantıklı yani. Hani sonuçta aynı kale. Aynı yer. Benzemesi kadar mantıklı bir şey yok değil mi? Şunun altında korok var mı? Bence vardır. Yokmuş be. Tüh. Neyse. Şuradan kaleye doğru gidelim bakalım. Bu dayıyla konuştum. Şeye git diyor işte bize git dediği yere git diyor. O dayı da ya bizim yanına gitmemiz gereken dayı da şu kapılar var ya onları geçtikten sonraymış hemen. Bakalım bakalım. İşte kapıya geldik. Ve bu kapıyı açamıyoruz. Zaten bu kadar kocaman metal bir kapıyı biz nasıl açalım? Aa, bir dakika. Şöyle açabiliriz. Aynen tamam. Niye elimizle ittirerek açabileceğimizi düşündüm bilmiyorum ama. Sen kimsin?
Tamam, buraya sadece Zelda ve Link girebilir falan diyor. Tamam, bu yolun sonundaymış gideceğimiz yer. First Gatehouse'da. Pekala. Gatehouse'da şeyler kaledeki gözcü kuleleri direkt. Burada biri var. Nereye gittiğini düşünüyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun? Link mi? İşte buraya kimsenin gitmesine izin veremem. Link olduğumuzu düşündü ama inanmadı bir an. He, tamam. Buraya girmek istiyorsan gidip kaptandan izin alman lazım diyor. Ki zaten onun yanına gidiyoruz şu anda. Tamam, geldik sayılır. Şu kişinin Captain Hoz olduğunu düşünmüyorum ama. Yok, bu değil. Evet, şu tepedeymiş. Direkt şurada büyük ihtimalle. Ama ben şuradaki dayıyla da konuşmak istiyorum. Dayı mısın? Evet, dayısın sen bence. Yine Chasm ne diye sorduk aslında. Peki bu Chasm neymiş? Ha, böyle bir şey. Peki peki, olur. İçine atlarız bir noktada. Sıkıntı değil. Şimdilik sadece dayıyla konuşalım diyeceğim. Peki. Buradan gitsek ne olur? Direkt böyle kapıdan insan gibi girmek yerine. Breath of the Wild'da buralarda Lynel'lar vardı bu arada. O seride yapmış mıydık hatırlamıyorum ama. Buradaki Lynel'larla falan savaşabiliyorsunuz. Ganon'a gitmeden önce. Oyun sonunda direkt. Tamam, burası direkt normalde girmemiz gereken kapı. Okey. Bu nedir? Ha, torch. Torch. Olur. Torch işe yarıyor bazen. Torch isterim. Ve torch almak için şu wooden stick'i atabilirim şöyle. Ve elimize de bunu alalım. Ya da bir dakika. Şunu alalım. Şu kutuları bir kıralım. Buradan biraz ok çıktı. Ondan sonra... Tamam, orada alacağım bir şey yok. Bu nedir?
Şunu atarım. Bunu alırım. Bu nedir? Onu alsak mı? Yok ya. Ee. Yani mızraklar fena değil ama ben kısa kılıç kullanmaya çok alışkınım, o yüzden almayacağım direkt. Ha bir dakika. Bu da iyi ama bu silahlarla alakalı bir şey diyor. Acaba hiç dünyada normal olması gereken bir silah kaldı mı yani? Nasıl diyeyim ki bunu? Paslanmamış diyelim hadi. Böyle şeyini falan kaybetmemiş, dayanıklılığını falan kaybetmemiş silah kaldı mı gibi bir laf etti. Bizde ne olmuş diyoruz. Upheaval'dan sonra bütün silahlar, işte kılıçlar, şeyler, mızraklar, iki elle tutulan kılıçlar, hangisi olursa olsun hepsi decayed oldu. Yani işte gücünü kaybetti, paslandı falan, ne dersiniz artık. Çok fazla işte şey aradım. El değmemiş silah aradım. Yani decay olmamış silah aradım. Ama hiç bulamadım. Ve tamir etmesi de çok zor. O yüzden yapabileceğin en iyi şey onları güçlendirmek. Peki, peki. Bilinmesi iyi bir şey. Ama bizim asıl aradığımız dayı nerede? Buranın tepesinde falan dedi. Direkt şöyle yukarı çıksak. Tırmana tırmana. Yani direkt çatıda değildir diye düşünüyorum da. Belli de olmaz. E, evet oraya çıkarken her şekilde biraz zorlanacağız gibi. Ha bir dakika, şu dayı kim? Yok. E, Ama burada başkaları da var. Bu dayı büyük ihtimalle. Evet. Tamam. Tipinden belli zaten. Pardon ama bir şeyle meşgulüm. Ha? Link, bu sen misin? Hayattasın ve tek parça halindesin. Bu Zelda'nın da güvende olduğu anlamına mı geliyor? Ne kadar büyük bir rahatlama. Aa bir dakika, tek başına mısın? Ama prensesin seni çağırdığını duydun ve prensesi aramaya yardım etmek için buradasın.
Çok anlamadım ama problem değil. Önemli olan şey prensesi aramaya devam etmek. Tamam, bize işte yardım etmeye geldiğin için memnunum falan. Gloom'un. Gloom da böyle parlaklık gibi bir şey mi? Yo, o Bloom. Gloom böyle karanlık gibi bir şey galiba. İşte Gloom'un seviyesi çok arttı. Ve bizim arayışımızı şey yapıyor, zorlaştırıyor. Kaptan, işte Prenses Zelda orada. Aa, Zelda. O kişinin Zelda olduğunu hiç sanmıyorum, biliyor musunuz? Zelda güvende falan diye bağırıyorlar. Zelda bir anda yukarıya doğru gidiyor. Tamam, bu parlama geldiyse büyük ihtimalle Zelda'dır. Ha? Ne? Nasıl yani falan dedi. Bunu sen de gördün değil mi Link? Zelda bir ışığa dönüştü ve direkt gitti. Bu acil bir durum. Gidip Pura'yla konuşmamız lazım. Burada olan şeyleri Pura'ya mümkün olduğunca hızlı bir şekilde anlatmalısın diyor. Bizim aşağıda bir yere girmemiz için şey vardı. Kaptandan izin almamız gerekiyordu hatırlarsanız. Ama şu anda onunla alakalı bir diyalog geliyor gibi durmuyor. Peki. Ben şeye gideceğim. Zelda'nın göründüğü yere gideceğim. Belki orada bir şey vardır. Hani Zelda ile alakalı bir şey yoktur da chest falan vardır belki. Bir oraya gideceğim. Ondan sonra Pura'ya gideceğiz. Pekala, geldim. Korok var gibi duruyor. O ne aşağıda? Ha, büyücü var bir tane. Tamam. Tamam. Korok'umuzu aldık. Güzel. Şimdi şeye gidebiliriz. Neydi oranın adı? Lookout Landing'e gidebiliriz ki şurada bir shrine vardı. Bir buraya ışınlanalım, oradan gideriz. Şu ne? Parlayan bir çiçek. Ha, Zelda şey yapmış. Ha, Silent Princess. Güzel. Zelda buraya mezar taşı koymuş. Tamamdır. Lookout Landing'e geldik tekrar. Şimdi bir Pura ile konuşalım bakalım. Burası değil miydi? Neresiydi Pura? Ha, şurada ikinci kattaydı, doğru, tamam. Şuradan gidelim bakalım. Merhaba Pura. Link işte bir şey buldum mu? Olanları anlatıyoruz.
Prenses Zelda kaledeydi ve bir ışığa dönüşüp uçup gitti mi? Nasıl yani falan.
Hmm.
Peki. Upheaval'a bakalım. Madem prenses gittiğine göre diyor. En azından şimdilik. Birkaç tane yer var aklımda. Şey yapmak için, keşfetmek için.
Mhm.
Pekala.
Hmm? Ah.
Tamam. Map'e falan bakıyor şu anda. Senin haritana işte bazı bir şeyler eklemem gerekiyor. Ve onun için de Skyview Tower'a gitmemiz gerekiyormuş. Zaten geçen bölüm bakmıştık. Ama kapalıydı. Peki. Çok önemli bir şey demiyor şu anda. Şey noktası. Işınlanma noktası hala ayarlanıyor diyor.
Mhm.
Ben o ışınlanma noktasıyla uğraşacağım. Sen bir tane acil durum şeyi var işte. Emergency shelter var orada. Oraya git ve biraz dinlen diyor ki biz de öyle yapacağız.
Ah.
Eğer kıyafete falan ihtiyacın olursa oradaki shop'a gidebilirsin.
Yeah.
Şimdi ben şeyi geçen bölümü izlerken fark ettim ki bizim satabileceğimiz eşyalar var. Oradan armor almak için. Ben onu komple unutmuştum. Birkaç tane maden falan bulmuştuk. O yüzden önce bir gidip şey yapalım. Ne denir? Oradan bir şeyler alalım. Sonra şu emergency shelter dediği yere bir gidelim. Bir uyuyalım, sabah olsun. Ondan sonra gidelim kulenin oraya.
Oy.
Pekala.
Ah.
Benim eşyalarımı al dedik ona. Şimdi o iki tane rubimiz varmış bizim. İyi iyi, çok iyi.
Ah.
Başka Flint satmaya değer mi bilmiyorum. Zonite. Aa. Bizim opalimiz falan vardı ya. Onlar nerede?
Allah Allah, bizim opalimiz yok muydu ya? Yok herhalde. Pekala. 220 paramız var şu anda ve bize ne lazım? Armor olarak. Bunların hepsini alabiliyor muyuz? 120, 130 yok. 250, 320 gerekiyor. Hood alabiliriz. Şu anda hiç kafalığımız yok. Ve bunlardan da şunu alalım. Niye olmasın? Tamam. Bir de bunu alalım. Şu 120 mi? 120. 100 daha para edecek bir şeyimiz var mı bizim? Şunlar 35 eder. Ondan sonra... Ha, Ember'ımız var biraz. Bunlara 40 ediyor ama. Bunlar çok bir şey değil. Biraz yemek satabiliriz galiba. Şunları satalım. Ondan sonra bunu da satalım. Yani niye olmasın? Bunlardan epeyce bulacağız zaten. Şundan da bir tanesini satarsak sanırım yeterli olmalı. Evet, 125. Çok iyi. Tamam, iyi kötü bir zırh da aldık. Çok güzel. Geç artık. Ve giyelim. Çok güzel. Şimdi şu emergency shelter nerededir acaba? Şuradaki askere sor falan dedi. Bir gidelim konuşalım onunla. Merhaba dayı. Ha tamam. Bir şey demedi. Direkt emergency shelter'ı açıyor bizim için. Kuruyor diyeyim ya da. Oo.
Vay be. Baya baya yeraltı sığınağı yapmışlar. Maşallah. İçeride istediğin herhangi bir şey kullanabilirsin dedi. Çok iyi be. Vay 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 vay. Çok iyi. Hmm. Şimdi bu 9'du galiba. Ve o yüzden onu kesinlikle almak istiyorum. Şöyle yapalım. Şunu bırakayım. Bir de şunu bırakayım. Ve şu ikisini alabilirim. 9'du değil mi bu? Aynen 9. Çok iyi. Sonra şu anda kimseyle konuşmayacağım. Sen kimsin? Hayır. Bir an Breath of the Wild'daki birisi mi zannettim de değilmiş. Burada direkt uyuyabiliyor muyuz? Ha evet. Para falan ödememize gerek yok. Direkt kafamıza göre uyuyabiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Sabah olsun. Ondan sonra şeye gidelim. Kuleye gidelim. Sonra kuleyi açıp bölümü bitirelim. Yüklenme ekranı simülatörü. Hı, tamamdır. Şimdi kule şu tarafta. Burada büyük ihtimalle oradadır. Orada biri var. Kim olduğunu tam görmüyorum. Aynen Pura sanırım. Çok iyi. Konuşalım bir seninle.
Hey!
Tamam. Şeyi çalıştır diyor. Çalıştırdı. Bakalım ne olacak.
Pekala. Bütün bu kulelerin hepsi artık aktif kullanılabilir durumda diyor.
Yeah.
Tamam. Şimdi kuleyi ışınlanabilir hale götüreceğiz. Getireceğiz. Götürmeyeceğiz.
Aha.
Artık haritandan buraya ışınlanabilirsin diyor.
Mhm.
Tamam. Direkt şey Breath of the Wild'daki kule mantığıyla aynı. Senin haritanı falan tamamlar diyor.
Aha. Hmm.
Hah. Tamam tamam, çok güzel. Bir tane paraglider gerekiyor sana diyor. Ve paraglider'ı veriyor. Çok şükür. Sonunda.
Ah. Mhm. Aha.
Tamam, çık yukarıya diyor. Ben de seni izleyeceğim. Falan filan. Peş mekan. Ne oldu şu an? <laughs> Çok güzel ya. Hey maşallah. Ve haritamızın bir parçasını oluşturduk. Ha, gökyüzünde bir parçasını mı oluşturduk? Güzel güzel.
Ve bayağı sağlam uçuyoruz bu arada. Şu ne? Orada bir şey var gibi. Gidelim bakalım oraya. Ve bu arada Breath of the Wild'da uçarken böyle bir şey yapamıyorduk. Sonunda bunu getirdikleri için çok mutluyum. Bayağı yükseğe uçmuşuz bu arada. Çok çok yükseğe uçmuşuz. Tamam. Şuraya bir gidelim bakalım. Buraya geldi değil mi? Ben yanlış anlamadım. Şu yukarıya büyük ihtimalle gitti kendisi. Yani gökyüzünde uçan bir adamı zaten yerden nasıl inceleyecek? Ha, güzel güzel. Ama Pura nerede? Yanlış tuş, yanlış tuş. Neyse tamam. Sorun çıkmadı. Burada da değil. Nerede ya? Ha, şurada, tamam. Nasıl görmedim?
Uh-huh. Uh-huh. Hmm.
Tamam, şimdi Upheaval'dan bahsedelim diyor. Haritanı aç. Her taraftan tuhaf tuhaf şeyler geliyordu. Haberler geliyordu diyor. Haritanı aç dedi ve Hebra'dan geliyormuş. Hebra bölgesinden. Eldin bölgesinden. Gerudo bölgesinden ve Lanayru bölgesinden. Bu dördünden bu dört bölgede tuhaf olaylar oluyormuş.
Yes.
Daha doğrusu olan tuhaf olaylar en yoğun bu dört bölgede oluyormuş. Bu dördüne git bak diyor. Rito Village'da Prenses Zelda'yı gören birisini duydum geçen gün dedi. Yani bize ilk önce Rito'ya git diyor. Ki Rito da Hebra bölgesinde. Breath of the Wild'dan bildiğimiz üzere.
Adını okumadım. Bir şey varmış Rito Village'ın hemen önünde. Bir insan mı? Birkaç insan topluluğu mu? Zelda'yı en çok onlar bilir gibi bir laf etti. Ama çok hızlı geçtim. Doğru düzgün okumadım.
Yeah.
Tamam. O zaman artık map'i açabilirsem eğer şuralara gidiyoruz. Önce bu işaretlediğimiz yerlere bakarız bu arada. Direkt şeylere gitmeyiz de. Direkt buraya gitmeyiz de. Hebra bölgesi bu tarafta herhalde. Yavaş yavaş buraya doğru giderken bu işaretlediğimiz yerlere de bakarız. Ama artık bir sonraki bölümde. Bana katıldığın için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ya da bölümde görüşmek üzere. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.